Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün simulator yapımına devam ediyoruz. Evet, önceki bölümümüzde ne yapmıştık arkadaşlar? Her zıpladığımızda bir tane güç geliyordu. Ama zıplamamız falan düşükteydi. Şimdi biz onları ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle yapalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? İlk başta karakterimizin zıplaması 1'e eşit olacak, değil mi? Aynen öyle. Karakterimizin karakter şuraya yazabilir miyiz? Bence yazarız ya, sorun yok. Tamamdır. O zaman şu karakterin jumping eventini aşağıya alsak. Neyse, ben neden bu kadar indim ki, neyse. Tamam. Karakter nokta humanoid nokta jump power eşittir. Ne yapalım? 1'de kalsın. Tamam mı? 1 de bu. Fakat bizim gücümüz arttıkça jump power'ın artması gerekiyor. Ama biz gücümüzü 50 power'ın, normalde 50 power, yani şuradan görebiliriz. Starter pack yok, starter player pardon. Burada neredeydi? Aynen, karakter jump power 50 maksimum olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir bir arttırırsak bence olabilir. Tamam, öyle yapalım o zaman. Tamam, süper. O zaman şunların aşağısına yazalım, tekrardan bağlanmaya gerek kalmasın. Çünkü hata çıkar. Değil mi? Aynen, hata çıkar. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Güç nokta changed, yani güç her değiştiğinde biz buna bağlanacağız arkadaşlar. Connect fonksiyon dedik arkadaşlar. Güç her değiştiğinde bağlandık biz buraya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Güç nokta value, şöyle alalım. Güç nokta value if koymadık tabi. If koyacağız arkadaşlar biz buraya. Güç nokta value eşit değilse yapılmakta. Eşit değilse sıfıra, tamam mı? Eşit değilse sıfıra, şuradan da alacağız arkadaşlar. Neredeydi? Almamış. Yok, şurada varmış. Tamamdır. Direkt jump power'ını şuradan alayım ben arkadaşlar. Şu artıyı da alayım çünkü video kapatma tuşu olduğu için sıkıntı çıkıyor. Onu değiştireceğim en kısa sürede. Şimdi karakteri okumadı değil mi? Tamam. Karakteri okumayabiliriz. O yüzden biz player nokta character yapalım. Tamamdır. Böyle yaptığımızda arkadaşlar ne olacak? Gücümüz sıfır değilse jump power'ımızı 1 arttıracak. Hatta 1 arttırmasın arkadaşlar, çok saçma oldu. Neden ben böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Güç nokta value'ye kadar bizim zıplama gücümüz olsun. Tamam, mesela neden çok garip oldu ya. Neyse, tamam. Sorun yok. Mesela bizim güç value'miz arkadaşlar 10 diyelim. Jump power'ımız da 10 olacak. Yani ben size şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Oyuna girsin, göstereyim ben size. Hemencik. Şimdi girdik biz oyuna arkadaşlar. Şimdi zıplıyorum. Gördüğünüz gibi zıplayamıyorum daha doğrusu.
Şimdi şuradan humanoid'imi de açmak istiyorum arkadaşlar ben. Jump power'ımız gördüğünüz gibi 9. Power'ımız 9. 10 oldu, 12 oldu, 13 oldu, 14 oldu. Yavaş yavaş zıplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle şöyle zıplamaya başlıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Biz mesela diyelim 1000 güce sahibiz ama böyle gene 1-1 gidiyor. Biz bunu istemiyoruz veya istiyoruz. O size kalmış artık. Onu filan da arttırmaya göstereceğim arkadaşlar. Tamam, çıkalım artık. Tamam, onu da sonra gösteririz artık. Şimdi coin toplamayı yapalım. Tamam mı? Coinlerimiz ufak şu partlar olsun. Hop, nereye gittin? Part. Aynen. Sen artık bizim coin'imizsin. Senin kalınlığın 1 olacak. 4 olacak. Şöyle bir coin'imiz var artık. Aynısını açalım arkadaşlar. Bunlar bizim ufak sarı coinlerimiz. Evet. Şimdi Workspace'e ben bir tane folder oluşturup o folder'ın içindeki şeylere bağlanmak istiyorum. Coins, yani çünkü her coin'in içine ayrı ayrı script atmaya hiç gerek yok. Şimdi ben buraya attım. Süper. Şimdi ben bu partın içine bir de value'ler atacağım. Yani number value'ler atacağım. Bu value'ler ne olacak arkadaşlar? Bu mesela 5 coin verecek. Tamam mı? Coin diyelim hatta biz buna. Şöyle oluşturalım. Şöyle. Şimdi bu value'leri falan değiştirebiliriz. Onu da yapalım hatta bunu. Şimdi tekrar buradan bu script'ten yapabiliriz. Aynen, tamam. Bu event'ten çıkıyorum artık. Player added event'inden çıkıyorum ve kendime tertemiz bir event açıyorum. Burada for döngüsünü kullanacağız arkadaşlar. For döngüsü dedim, i Paris kullanacağız arkadaşlar. I virgül v in i Paris yazalım. Normal Paris yazalım. Game.workspace.coins get children do, hop, nereye çıktım ben? Do yaptığımızda arkadaşlar ne olacak? Workspace'teki coin'lerin teker teker bağlanacak. Ve biz bu coin'leri her biri değdiğinde çalıştıracağız, sileceğiz, yükleyeceğiz, tekrar tekrar yapacağız. Şimdi o zaman if diyelim. If v nokta, bunların isimlerini de yapılmakta. Tamam mı? Şöyle isimleri bunların coin olsun. Coin olsun. Karışmasın. İçine biz bir şey atarız, unuturuz, gideriz. V nokta name eşittir coin ise den, yani bunlar coin olduğu için çalışacak. Coins değil, pardon, coin yapmıştık. V nokta to 3 head eventini kullanacağız arkadaşlar. Burada Fonksiyonumuzu oluşturduk. Tekrardan hit değerini verelim buna. Başka bir temas etmesin. Pardon, mikrofona vurdum. Şimdi bu touch nedir arkadaşlar? Coinlere her biri böyle dokunduğunda burası çalışacak. Her biri dediğim her obje dokunduğunda çalışacak. Biz diyeceğiz ki dokunan kişi hit olduğuna emin misin diyeceğiz. Ve bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Ve if diyeceğiz. V nokta parent değil, pardon. Hit nokta parent, hit nokta parent'ında, yani dokunan şeyin parent'ında humanoid var mı? Humanoid ne arkadaşlar? Bizim karakterimizin içinde bulunan şey, yani bizim karakter olduğumuzu gösteriyor. Find, ops. Bunu da anlattım arkadaşlar ben size. Find first child'ı. Ops, op, nerede düştü bu? Tamamdır, devam edelim. Find first child'ı kullandık. If olarak kullanmamızın sebebi hit nokta parent'ında humanoid bulunuyor mu diye biz bir sorgulayacağız. Bunu da şöyle yapalım. Tırnak açacağız tabii ki. Humanoid yapacağız arkadaşlar. Ve then'imizi koyduğumuzda eğer diyeceğiz dokunan şeyin parent'ında humanoid varsa çalıştır. Ve diyeceğiz end yazalım şuraya. Tekrardan if oluşturmaya gerek yok. Find first child tekrardan şuraya yazabiliriz. Hatta find first child'ı ben yazmayayım, kafanız karışır. Nokta koyalım. Humanoid nokta health nokta health nokta değil ya. Eşit değilse sıfıra yapalım. Yani karakter ölü değilse çalışsın. Yani şöyle bir şey oluyor. Karakter ölür. Böyle öldü, tepeden öldü, hop düştü, coinlerin üstüne düştü, coinleri topladı. Öyle bir şey olmasını istemiyoruz arkadaşlar biz. O yüzden canının sıfır olmamasına dikkat ediyoruz. Tamamdır. Şimdi değilse ne olacak arkadaşlar? Tekrardan bir if çakalım biz buraya, tamam mı? Ve diyelim ki yani biz şöyle yapacağız. Transparent arkadaşlar sıfırsa yapalım. Çünkü biz bunu kaybedeceğiz. Görünmez yapacağız. O yüzden bu gerekli. If diyeceğiz ve nokta trans eşittir 0. Eşit sıfıra eşitse, yani görünürse çalışsın. Görünmez bir şeyse çalışmasın. Tamamdır. Şimdi ben hep şuraları göremiyorsunuz tabi ama sorun olmaz herhalde. Tamam, bunlar bu koşulları sağlıyorsa bu kısma geçebilir artık. Tamamdır. O zaman ne yapsın dokunduğunda V nokta tekrardan transparan alalım arkadaşlar biz buradan. Transparan eşittir 1 yapalım. İlk başta görünmez kılalım ki tekrar tekrar çalışmasın. Ve V nokta, hatta şöyle yapacağız. Local player'a bağlayalım hatta biz. Hops.
Local diyelim. Local player eşittir. Hit şey yapacağız, pardon. Game nokta players find for child yapacağız. Hit nokta parent nokta name yapacağız. Şimdi ne yaptık arkadaşlar biz? Players'da bir şeyi aradık. Neyi aradık biz? Hit nokta parent nokta name. Yani karakterin ismindeki kişiyi aradık. Şimdi bulduk herhalde. Bulmuşuzdur. Player nokta coins. Şuradan artıyı ben nerede kopyalayayım? Nerede artı? Şurada artımız var. Kopyalayayım ben şu artıyı. Tamamdır. Coins artı ve eşittir. 1 arttıracağız gene. 1 arttıracağız pardon. Coin'in içindeki coin değerine göre arttıracağız arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız. V nokta coin nokta value yapacağız. Ve bu şekilde burada 5 yazıyorsa player nokta coins nokta value'sini o kadar arttıracak. Deneyelim bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu, bunu da denemek lazım. Tamamdır, girdik. Girelim hadi gir. Evet arkadaşlar, girdik. Burada coinlerimiz var. Tıkladım. Hop, transparency yanlış mı yazdım? Tamam, yanlış yazmışım herhalde. Onu bir düzeltelim arkadaşlar. V nokta neymiş? Şurada ufak bir hatamız olmuş. Ansi olacakmış. Ben ansi yapmışım, pardon. Tekrardan F5'e basıp deneyelim arkadaşlar. Hatamdan dolayı kusura bakmayın. Oluyor böyle hatalar. Sizde de arkadaşlar hata oluyorsa output'tan bakabilirsiniz. Deneyelim. Gördüğünüz gibi oldu. Fakat burada player.coins bulamamış. Evet. Ben böyle çok video çektiğimde böyle kafam karışıyor. Kusura bakmayın diyorum arkadaşlar ben size. Bunun içinde player'ın içinde bir tane ladder stats vardı ve onun içinde bir tane coins vardı, değil mi? Tamam, böyle yapacağız arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Hata yapmış olabilirim. Pardon, kafam karıştı biraz. Lütfen kusuruma bakmayın diyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi dedim. Coins nokta ne diyorsun be? Coin yapmışık. Abi öf, ne bug'lar çıktı, ne bug'lar çıktı var ya. Şunu da şöyle yap. Sildik mi arkadaşlar? Tamamdır. Şimdi biz buraya coin koyduğumuz için olmadı arkadaşlar. Biz coins yazmıştık, o yüzden olmadı. Şimdi tekrar diyelim. 5 geldi. Tabi biz Can Collider'ını kapatmadığımız için böyle oldu. 10 geldi mesela. 15 geldi. Kaç? 20 geldi mesela. 25 olduk. 30 olduk.
35 olduk. Şuranın değilim. Ve 40 olduk. Evet, süper. Şimdi V nokta can collider'ını kapatalım arkadaşlar. V nokta. Hatta burada kapatmaya hiç gerek yok. Kapalı olarak başlasınlar. Çok daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Biz dokunduk. Tamam, eyvallah ama belli bir süre sonra bunları geri getirelim değil mi? Böyle boşuna gitmesinler. Peki 10 saniye sonra, hatta 5 saniye yapalım denemek amaçlı. V nokta transparansı tekrardan 0 olsun ve hata çıkmasın. Deneyelim ve videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Geldik. Dokunduk. 5 geldi, 5 geldi, 5 geldi. Bir tane 10'umuz vardı, o nerede? Bak gördüğünüz gibi 10 geldi bu sefer. Tekrardan spawn oldular. Değdim. Şu an görünmez ama değiyorum. Bir şey olmuyor. Gidelim şuraya. Hop, değdim mesela. Tekrardan çıkıyorlar. Biz bunlara tek D'ye tekrardan coins kazanabiliyoruz. Ayrıca buna ses ekleriz ilerleyen bölümlerde. O zaman bu dersimizde arkadaşlar bu kadar olsun. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Anlamadığınız kısımları veya sormak istediğiniz şeyleri Discord'da veya yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.